Demek. Yani bodybuilding demek işte benim kas dokumun artması değil. Biz mantar değiliz. Mantarı koyun bir yere çoğalır. Et doku oluşur. Biz de doku oluşan varlıklar değiliz. Biz var olan, yaratılan dokunun içindeki tutulan suyla pump oluyoruz. Olayımız bundan ibaret. Yani steroidin asıl amacı hücre etrafındaki su tutumunu arttırması. Niye steroid kullandığın zaman hemen bir ayda on kilo alıyorsun? E çünkü su tutuyor vücut. Her şey bundan ibaret arkadaşlar. Bodybuilding demek su sporu. Karbonhidrat niye çok alıyoruz? Çünkü vücut bunu, pirinci burada pirinç olarak mı depoluyor? Hayır. Vücut ne yapıyor? O pirinci suya çeviriyor içeride. Pirinci benimle su olarak tutuyor. Yani biz suyuz arkadaşlar. Bodybuilding sporu suyu hapsetme sporu. Pump sporu. Hani suyu bir şeye basın şişer, pump yapar. Hani bir şey pump'ın mantığını çözün arkadaşlar. Kanı pompalıyoruz. O kan içindeki su ne yapıyor? Burayı şişiriyor ve vücudumuz büyüyor arkadaşlar. İnşallah açıklayıcı olmuştur.
Yani tartıya bakıp da psikoloji bozmaya gerek yok diyorsunuz.
Hiç bozmaya gerek yok. O su geri geliyor. Hiç paniğe gerek yok. Kas kaybı, ha kas dokusu kaybedilir. Ee, çok yanlış antrenmanlarla, protein almadan bes- yapılan antrenmanlarla iyi uyku yapmazsanız doku kaybı oluşabilir. Ama biz doku oluşumu bir yerden sonra bizde sınırdır. Bir yerden sonra büyüyemiyoruz. Kodlanmış vücudumuz. O bir noktaya gelir, o noktanın içinde de